Şimdi arkadaşlar yürek ayarı nasıl yapılır size onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bakın. İğnemiz aşağıya indi, yukarıya çıktı. Sonra tekrar aşağıya indi. Bakın aşağıya indi. Yukarıya çıktı. Şimdi yukarıya çıktı. Bakın iğnede bir kör nokta var arkadaşlar. Bakın yukarıdan aşağıya inerken şöyle arkadaşlar bakın. Şimdi iğne bak. Şurada bir ölü nokta var. İğne üste çıkıyor, aşağıya inerken bu boşlukta arkadaşlar, bunun standart ayarından bahsediyorum. Tam yine böyle ölü noktada bakın, ne aşağı ne yukarı gidiyor. Ben arkadan hareket ettiriyorum motoru. Ne aşağı ne yukarı inerken arkadaşlar burası dümdüz olacak. Şu kısım dümdüz olacak arkadaşlar. Bunun da en ideal ayarı arkadaşlar, yine bu konumdayken şu kısım şöyle hafif yukarı bakacak arkadaşlar. Düz değil de yani bu ideal ayardır. Bir düz ayarı var, bu standart ayar, bu ayarda ideal ayar arkadaşlar. Yani iğnemiz hareket etmiyor. En üst noktada tam aşağıya inerken o boşlukta buranın bu şekilde olması lazım arkadaşlar. İdeal ayar bu. Bu ayarı ne kadar yukarıya alırsanız zincir ipiniz o kadar gevşek olur. Bunu ne kadar aşağıya alırsanız zincir ipiniz o kadar gergin olur. Çok fazla aşağıya alırsanız mesela bunu aldınız şöyle şuraya getirdiniz. Burada vidaları var, gevşettiniz. Şöyle az daha aşağıya aldınız, bu sefer atlama yapar. Bak, burada o ayarı kumaşınıza göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Mesela kumaşınız kalın, çok kalın bir kumaşla çalışıyorsunuz. Bunu az daha şöyle yukarıya alabilirsiniz. Böyle. Şöyle biraz daha yukarıya alabilirsiniz. Mesela kumaşınız çok ince, bunu böyle dümdüz yapabilirsiniz. Yani orada atlama ayarını siz ayarlayacaksınız ama standart ayar budur arkadaşlar. Şu şekilde. İğnelerimiz kör noktada ne aşağı iniyor ne yukarı iniyor. Tam yukarıdan aşağıya inecekken burası bu şekilde olacak. Bu ayarımız da böyle arkadaşlar. Aklınıza takılan soru varsa yardımcı olurum.